Selamünaleyküm dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yıkama videosuyla karşınızdayım. Benzinliğe geldim. Jetonluya geçmişler. 3 jeton aldım. Bir tanesi 5 lira. Arabanın kiri de bu şekilde. Bu sadece bir yağmur kiri. Böyle çok bir kiri yok şu anda. Bundan önceki videonun, Antalya videosunun kirini evde detaylı bir şekilde temizledim. Bu sadece yüzeysel bir kir. Şimdi yıkamaya geçelim. Evet, şimdi köpüğe geçebiliriz. Allah, para atıyorduk yanlışlıkla. Bir dakika. Evet, jeton bu. Şöyle şöyle atalım. Şansa bak. Heh. <laughs> Şansımız böyle bugün. Şansa bakın ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet. Fırça sürmeyelim. Boyamız ne kadar kötü olsa da şöyle mikrofiber bir bezle temizliğini yapalım. Aslında bir tane lif şey vardı ama eldiven şeklinde. O da kirliymiş, o yüzden onu almadım. Bu şekilde bir yapayım ben. Sonra tekrar görüşürüz. Evet, şimdi ben ne videosu izliyorum diyebilirsiniz. Bu videodaki şeyimiz öyle bir arabacının gece aktivitesi nasıl olur? Kısaca onu göstereceğim. İş çıkışı saat 8.30'da geldik. Böyle kısaca araba yıkıyoruz. Yarın da uzun yolumuz var. Öyle çok detaylı yıkamıyorum. Detaylı hafta sonu yapıyoruz. Şimdi bir camları mamları şundan temizleyelim. Yani bu videodaki amacım hem böyle arabayı temizlerken hem sohbet ederiz hem arabayı temizleriz. Şöyle. Ondan sonra bezden siliyoruz tabii ki. Allah. Sol elle yapamadım. Evet, bir anda şu tenha sokak ben video çekiyorum diye kalabalıklaştı. Şimdi camları çekpasla aldım. Şimdi bu kurulama havlusuyla üstünden geçiyorum. Malzemelerimiz çok eksildi. Bunları tamamlayacağız. Gençlere bak.
Şu anda çok iyi verimli temizlik yapamıyorum. Bir Smart B'den falan almayı düşünüyorum, bakalım. Anneme vereceğim arabayı. Bir ay falan. Bakalım ne kadar süre kalacak. Ondan sonra hızlı cila, wax, demir tozu sökücü falan, onların hepsi bitti. Bir de Smart bir havlu alacağım cam için, şey için. Bunlar gerekiyor ya düzgün arabayı yıkayabilmek için. Havlu da bayağı eskidi. Tam almıyor suları. Ama idare ediyoruz şimdilik. Zaten şu an idare ederek yıkıyorum. Hem işten çıktık, yorgunluk var. O yüzden anneme götüreceğim arabayı, kirli olmasın. Orada da çünkü daha çok kirlenecek. Böyle olsa <laughs> biraz daha az kirlenir belki. Evet, siz de bir öneri de bulunabilirsiniz içerik hakkında. Güzel planlarım, projelerim var içerik üretimiyle alakalı. Hem böyle dışarıda videolar hem evde. Stüdyo ortamı demeyeyim de çünkü o kadar bütçem yok. Ona benzer güzel böyle bilgilerin olduğu eğlenceli yapmaya da çalışacağım. Bir tane yaptık. Güzel oldu video, ben beğendim. Siz de bakabilirsiniz kanalımızdan. Otopusula serisinde geçmişten günümüze Pininfarina tasarımları diye videomuz. O birinci bölümüydü. İkinci bölüm için araştırmalarım devam ediyor. Hazırlıklarım devam ediyor. Şu bez alalım şurayı bir daha şöyle silelim. Evet. İkinci bölümümüzde konuyu söyleyeyim şimdiden, bir şey olmaz söylesem. Arabamız Opel olduğu için Opel'in tarihçesi, araba üretimi nasıl başlamış vesaire, modellerin tasarımları falan filan, o tipte video olacak. Şöyle normal açıda çok daha iyi gözüküyor. <laughs> Tamponu unuttuk. Şöyle.
Hatta şöyle bir şey söyleyeyim size. Far ayarı yaptırdım. Şu farı uzaya baktırdılar. Onu bile beceremediler yani burada. Öyle bir sıkıntı işte burası. Bir de bu açıdan göstereyim size. Yan çıtayı da almıştım şuradaki. Ta Trabzon'dan geldi. Trendyol'dan almıştım. 6 parça olması gereken 4 parça geldi. Şuradaki parça eksik. Ondan geri gönderdim. Bir daha da sipariş vermedim. Ama onu da tamamlayacağız. Bir arabaya geçelim. Gidelim. Hayda, arabada kalmış. Neyse, yapacak bir şey yok. Zaten idareten bir yıkamaydı. Yine sohbete devam ederiz. Evet, beraber marş yapalım. Şöyle bir proje de var aklımda. Instagram'a, bir de YouTube shortlara da olabilir. Shortslara. ASMR. Şu tuşların sesleri falan şöyle. Hatta şimdi göstereyim size. Bu şekilde bu far açma kapama, motor sesi, ondan sonra kapıyı açma kapama, kapı kilitleri falan filan çok güzel olur. Eski arabalarda yapıyorlar. Ben görüyorum Instagram'da falan. Çok hoşuma gidiyor. Instagram'da takip etmeyi unutmayın. 09 alt tire Vectra alt tire GLS Instagram hesabımızda bu şekilde. Böyle geniş alsak biraz karanlık oluyor ama daha güzel gözüküyor. Şimdi nereden gitsek? Şuradan gidelim. İşte bir arabacının gece aktivitesi böyle. Vaktin müsaitliğine göre işte arabayı yıkadıktan sonra çekilir bir yerde işte arabayı izlersin.
Abi ondan önce bir arabayla bir gezersin yıkadıktan sonra. Keyifli keyifli güzel oluyor. Şimdi bakalım nereden gitsek. Soldan gidelim. Şu Antalya videosundan da bahsedeyim. Bu sohbet muhabbet videosu. Antalya yolculuğumuz mükemmeldi. LPG tamirciler bozdular biraz önce dediğim gibi. O yüzden artık bir daha verip de <laughs> Antalya'ya gitme ihtimalini sıfıra indirmemek için benzinden gittim. Hay bu neden içten dönersin de benim işimi zorlaştırırsın. Kuşadası'ndaki dolmuş şoförlerine <laughs> gıcık kapıyorum. Yani kişisel tanımıyorum ama sürüş karakterleri hepsinin aynı. Hepsine de gıcık kapıyorum. Çünkü yavaş gidiyorlar gidiyorlar, sonra vakitlerini dolduruyorlar, sonra hızlı gitmeye çalışıyorlar. Beni motorla ezerek geçmeye çalışıyorlar. Yani bir kişi değil, 2-3 defa aynı şeyi yaşadım. Hani kişisel bir şey değil. Dolmuşçular artık öyle mi söylüyorlar, nasıl oluyorsa bilmiyorum. Beni ezerek geçmeye çalışıyorlar motorla. Yol bozuk, ben mecbur yavaş gidiyorum. Ama beni ezerek geçmeye çalışıyor. O yüzden yani. Antalya yolculuğumuzdan bahsediyorduk. Antalya yolculuğumuz muhteşemdi. Hiç yorulmadan gittik geldik. Toplamda 1300 kilometre yaptık. Dağ bayır tırmandık. O kanyonlara, raftinglere, oralara bayağı zorlu yollar eski model arabalar için. Bir de geç kaldığımız için hızlı gitmemiz gerekti. Ama aslan maşallah demeyi unutmayın. Ben ne diyeyim, maşallah. Bizi mahcup etmedi. Yüzümüzü kara çıkarmadı. Güzel araba. Yani uygun fiyatlı düzgün bir araba istiyorsanız Vectra tavsiye edilir ama bakımlısı bakımsızını ustası çok olmadığı için tavsiye etmiyorum. Bizimki bakımlı olmasına rağmen ustasını bulamadığımız için çok para harcamak zorunda kaldık. Hala da bulamadık yani. Onu da söyleyeyim. Bu arabaları almadan önce bir Opel ustası bulmanız lazım. Rastgele bir ustaya götürdüğünüz zaman olmuyor. Dördüncü viteste yokuş tırmanıyoruz.
Evet dostlar, böyle kısa bir videoydu. Eve geldik, arabayı yıkadık. Bir arabacının hafta içindeki bir gece gezmesi bu şekilde oluyor. Siz de arabacıysanız sizin gece gezmeniz nasıl oluyorsa siz de aşağıya yazın. Arabaya tekrar sonra videoyu kapatalım. Gece de bu şekilde araba. Flash açarsak böyle gözüküyor. Yani en azından o kirli görüntü gitti. Güzel oldu. Jantlara bir detaylı temizlik yaptım ben. Pazar günü. Jantlar artık parıl parıl parlıyor. Uzaktan bile belli oluyor. İçlere de detaylı temizlik yaptım. Görüyorsunuz. Bu mekanda araba yıkaması daha güzel oluyor ama tabi hafta içi gece burada araba yıkayamıyoruz. Gündüz güzel oluyor da gece zor oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.